Hiç kendi evinde bir şeylerin yanlış olduğunu hissettin mi? Her şeyin sessiz olması gereken gecenin ortasında ortaya çıkan o huzursuzluk. Geçen hafta kızımın odasından garip sesler duydum. İlk başta bunun sadece hayal gücüm olduğunu ya da onun rüya gördüğünü düşündüm. Ama sonunda kapıyı açıp ne olduğunu görünce donup kaldım. Bu videonun sonuna kadar benimle kal, çünkü o gece tam olarak ne olduğunu ve bunun aileme bakışımı nasıl değiştirdiğini anlatacağım. Bulduklarıma inanamayacaksın. Biliyor musun, bazen hayat öyle sıradan, öyle sakin akar ki, insanın aklına, bugün kesinlikle olağanüstü bir şey olmayacak diye düşünmek gelir. İşte tam da böyleydi o akşam. Kızım on yaşında. Hep kendi dünyasında, sakin, uslu bir çocuk. Kitap okumayı, kendi odasında yalnız başına vakit geçirmeyi çok sever. Oda kapısı çoğu zaman kapalıdır, sessizliği sever çünkü. Bizim evde genelde huzur vardır. Tabii ki zaman zaman küçük çocukların sesleri, kahkahaları gelir koridorlardan. Ama gece yarısı. O hep sessizdir. Son birkaç aydır işler biraz değişti. Kocam iş için başka bir şehirde. Uzun süreli, yoğun bir proje. Evde ben kaldım, çocuklarla tek başıma. İşte böyle zamanlarda insanın içi bir tuhaf oluyor. Hem yorgunluk hem endişe. Dikkatin dağılır gibi oluyor. Gözlerini açtığında gece yarısı uyanıp bir şeye dikkat kesildiğini fark etmen zor oluyor. Ama o gece, o gece farklıydı. Her şey sessizdi. Ev uyuyordu. Sokaktan gelen hafif rüzgar sesiyle birlikte sadece uzak bir köpeğin havlaması duyuluyordu. Bir huzur vardı. Tam o huzur. Sonra aniden fark ettim, odanın kapısından gelen küçük bir ses. Önce çok hafifti. Öyle ki kulağımı kapıya dayayıp tekrar tekrar dinlemem gerekti. Hafif bir tıklama ve ardından gelen, hafifçe sürünen bir ses. Sanki yerde bir şey hareket ediyordu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. O an aklımdan binlerce senaryo geçti. Kızım mı? Hayır, o hep sessizdir bu saatte. Ya hırsız mı, diye düşündüm. Ama evin kapıları kilitliydi, her şey yerli yerindeydi. Bir an, sadece hayal ediyorumdur, yorgunum, dedim kendime. Gözlerimi ovuşturdum, derin bir nefes aldım. Fakat ses devam etti. Bu sefer biraz daha belirgindi, daha gerçek. Hafifçe sürünen, küçük bir çıtırtı ve ardından gelen fısıltı gibi bir şey. Sanki biri çok hafifçe ama kararlı bir şekilde bir şeyler söylüyordu. Ama kimin? Kızım uyuyor olmalıydı. Ona bakmak için ayağa kalktım.
O anki sessizlik, sanki daha da derinleşti. Koridordan adımlarımın sesi bile daha yüksek çıkıyordu. Her adımda içimde bir karışıklık büyüyordu. Kalbim hem korkudan hem de meraktan hızlı hızlı atıyordu. Kapının önüne geldiğimde elimi kapıya uzattım. Bir an durdum. Nefesimi tuttum. Yavaşça kapıyı araladım ve işte o an, dünya durdu sanki. Kızım yatağında oturuyordu. Gözleri kocaman açılmış, baktığı yöne sabitlenmişti. Oda karanlıktı ama onun bakışları sanki odanın başka bir köşesine odaklanmıştı. "Orada biri var," dedi fısıltıyla. Sesi titriyordu. Beni izliyor. O an, ne yapacağımı bilemedim. Kızımı korkutan şeyi göremiyordum. O sadece hissetmişti, görmüyordu. Ama korkusu o kadar gerçek, o kadar yoğundu ki, gözlerindeki o ifade beni derinden sarstı. İçimde korkuyla karışık bir koruma içgüdüsü uyandı. Onu sakinleştirmeye çalıştım ama kelimeler boğazıma düğümleniyordu. "Burada kimse yok," dedim. Ama ne ben inandım ne o. O geceden sonra, evdeki her sesi daha dikkatle dinlemeye başladım. Her gölge beni ürkütüyordu. Ve o küçük fısıltı hala kulaklarımda yankılanıyordu. Kızımın yaşadığı bu korku, benim de içimde bir korku uyandırmıştı. Kendi evimde, kendi kızımın odasında bir şeyler, anlam veremediğim bir şeyler oluyordu. O kapıyı açtığımda gördüğüm manzara hala gözümün önünde. Kızım yatakta oturuyordu, gözleri korkudan büyümüştü, titriyordu. Ama oda dışarıdan bakınca tamamen sessiz, tamamen hareketsiz görünüyordu. Karanlıktı. Işık sadece sokaktan gelen loş ay ışığıyla yetiniyordu. Fakat o karanlığın içinde bir şey vardı, hissedilen ama gözle görülmeyen. Bir anda içimdeki korku büyüdü. Ne yapmalıydım? Kızımı orada bırakıp yardım mı çağırmalıydım? Yoksa yanında mı kalmalıydım? Kalbim deli gibi atıyordu. Nefesimi tutup tekrar baktım o karanlık köşeye. Ama kimse yoktu. Sonra o sesler geldi tekrar. Fısıltılar. Çok ince, anlaşılması zor. Ama kelimelerin bir anlamı vardı. Sanki bana değil, kızımın ruhuna konuşuluyordu. "Gitme, buradasın, yalnız değilsin" gibi kelimelerdi. Duyduğum kelimeler değil, ruhuma işleyen bir his gibiydi. Kızımın yüzüne baktım.
Gözlerindeki korku, bende çaresizliği tetikliyordu. "Anne, neden kimse bana yardım etmiyor?" dedi. Sesi titriyordu. O an yutkunamadım. Gözyaşlarımı tutamadım. O gece benim için gerçeklik ile bilinmezlik arasında ince bir çizgiye yürümek gibiydi. Kızımın yaşadığı korkunun sebebini anlayamıyordum ama içimden bir ses vardı, bunu hafife alma. Sabah olduğunda gözlerimdeki o yorgunluğu saklamaya çalıştım. Ama aslında çok uykusuzdum. Odaya girip her köşeyi kontrol ettim. Bir şeyi bulamadım. Ama gece olanları unutamıyordum. Olaylar burada bitmedi. O haftanın her gecesi farklı sesler duymaya başladım. Kızımın odasından gelen sesler, bazen fısıltılar, bazen hafifçe oynayan bir şeyin çıkardığı tıklamalar. Ama kızım artık korkusunu saklamıyordu. Bana anlattığı her detay, beni daha da içine çekiyordu bu bilinmezliğin. Bir gece cesaretimi topladım ve onunla birlikte o karanlık köşeye oturdum. Ona dedim ki, beraber çözeceğiz bunu. Korkma, yanında ben varım. Gözlerindeki o çaresizliği görüp dayanamadım. Zamanla anladım ki, bu sadece fiziksel bir şey değil. Kızımın ruhunda yaşadığı bir korku, belki de bilinçaltında büyüyen bir endişe. Ama aynı zamanda evdeki huzurun sarsılmasıydı bu. O anda kendi korkularımla yüzleşmeye başladım. Anladım ki, bazen çocukların yaşadığı gizemli korkular aslında bizim de içimizde var olan korkuları ortaya çıkarır. Biliyorum, kulağa tuhaf geliyor. Ama ben yaşadım. Ve yaşarken öğrendim ki, karanlık bazen sadece görmediklerimizden değil, anlamadıklarımızdan da gelir. Şimdi geriye dönüp baktığımda, o geceyi ve o anları daha iyi anlıyorum. Kızımın sesini duymak, onun yanında olmak, korkularını paylaşmak en büyük güçtü. Çünkü korkular paylaşıldıkça küçülür, yalnız kalınca büyür. O geceden sonra evimizde hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kızımın o gece yaşadığı korku, aslında benim de derinlerimde sakladığım pek çok şeyi açığa çıkardı. Korkularımız, korktuğumuz şeyler, sadece biz yetişkinlere ait değilmiş meğer. Çocuklar da onları hissediyor, yaşıyor ve bazen kelimelere dökemiyorlar. Şimdi düşünüyorum da, biz neden bazen çocuklarımızın iç dünyasına yeterince kulak vermiyoruz? Çocuk işte, korkar geçer, diyoruz. Ama aslında ne kadar derinlere kök salmış olabilir bu korkular? Ne kadar gerçek ve ne kadar biz yetişkinlerin hissettiği gizli endişelerin yansıması. O gece yaşadığımız o sessiz ama derinden sarsan anlar bana şunu öğretti. Aile içinde güven, sadece var olmakla ilgili değil.
Gerçekten dinlemekle, gerçekten anlamakla ilgili. Şimdi evimizde farklı bir şey yapıyoruz. Kızımın korkusunu küçümsemiyoruz. Onunla konuşuyoruz. Korkularını paylaşıyoruz. Bu korkuların gücünü kırıyor, onları küçültüyor. Ve bana göre bir anne için bundan daha değerli bir şey yok. Bu deneyim bana gelecek hakkında da bir perspektif verdi. Hayat ne getirecek, ne sürprizler saklayacak bilmiyorum. Ama öğrendiğim bir şey var, ne olursa olsun, ailemizin yanında olmak, onları gerçekten görmek ve duymak, bu en önemli güç. Eğer sen de evinde böyle garip hisler, açıklanamayan sesler yaşıyorsan ya da çocuğun bir şeylerden korkuyorsa, sakın göz ardı etme. Dinle. Onun yanında ol. Cesaret ver. Çünkü bazen en karanlık anlarda, en derin sessizliklerde bile bir ışık bulmak mümkün. O ışık da sevgiyle, anlayışla birlikte olmaktan geçiyor. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu hikaye sana dokunduysa, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Şimdi ekranda göreceğin video, senin için hazırladığım başka bir hikaye. Onu da mutlaka izle, çünkü bu yolculukta yalnız değilsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.